Merhaba sevgili öğrenciler. 6. sınıf üslü ifadeler ve işlem önceliği konularını bu dersimizde göreceğiz. Ve konuyla ilgili arkadaşlar sorular çözeceğiz. Detaylı bir şekilde sorular üzerinden konuyu sizlere bir kez daha anlatacağım. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bir üslü ifadenin tabanındaki ve üstündeki doğal sayıların toplamı 7'dir. Neydi? A üssü B şeklinde ifade ediyorsak buraya taban, buraya da biz ne diyorduk? Üst diyorduk arkadaşlar. Şimdi sayılarımıza bakalım. Burası 2 üssü 5 şeklinde yapıyoruz. Burayı 8 üssü 2 yazabiliriz. 2 üssü 6 ya da 4 üssü 3 şeklinde yazabiliriz. 81'i de 9 üssü 2 ya da 3 üssü 4 şeklinde yazabiliyoruz. Onu herhangi bir kuvvet şeklinde yazamayız. Kuvvet ne demekti? Burada 2'nin 5 defa kendisiyle çarpılmasıydı. Burada sonuç 32 ediyor. Şimdi topluyorum. Tabanla üstü topladığımda 5 artı 2'den 7 ediyor. İstediğimizi sağlıyor. Burada 8 2 olmaz. Burada 10 ediyor. Burada 8 ediyor ama bakın burada 7 etmiş oluyor. Bakın burada olmuyor ama burada yine 7 ediyor. Yani olmayan şıkkımız A şıkkı oluyor. Bir diğer sorumuzda verilmiş bazı fiyatlarımız var. Tabloya göre fiyatı en düşük ve en yüksek olan ürünlerin. Şimdi 3 üssü 4 81'di. 7 üssü 2 7 kere 7 49 eder. 2 üssü 6 64 ediyor ve 5 üssü 3 125 ediyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, en yüksek olan ayakkabı, en düşük olan da gömlek. Ayakkabı ve gömleği bize neresi vermiş? Sırasıyla baktığımızda gömlek ve ayakkabı diyor. B şıkkı oluyor. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Karşılaştırıldığında karşılaştıralım. 2 üssü 5 kaç eder? 2 üssü 5 arkadaşlar 32'dir. 3 üssü 2 de 9'dur. Demek ki birincideki ifademiz bu şekilde olacak. Şıklara bakıyorum. A ve B gidiyor. Birin herhangi bir kuvveti daima kendisini veriyordu arkadaşlar. Hatırlayalım. 1'in üzerine kaç yazarsak yazalım, 1 çarpı 1 çarpı 1 edeceği için sonuç her zaman 1 çıkacaktır. Yani bu iki ifade birbirine eşittir. Herhangi bir Sayının da birinci kuvveti kendisi ediyordu. Hangi sayıyı alırsak alalım. Eğer birinci kuvvetini alıyorsak bu da sayının kendisi oluyordu. Yine hatırlayacağımız bir şey, herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti de daima 1 ediyordu arkadaşlar. Burada parantezin yine önemli olduğunu da ifade etmiştik. 7'nin burada eşit olacak. Şıklara baktığımda zaten D çıkıyor ama buraya da bakalım. 7'nin karesi 7 kere 7 49. 2 üzeri 6 64. Yani burada büyüktür olacağı için D şıkkına geldik arkadaşlar. Hangisi en büyüktür? Bakalım 2 üssü 6 64'tür. 1'in herhangi bir kuvveti 1'dir. 7'nin karesi 49'dur. 3'ün 4. kuvveti 81'dir. O zaman en büyük ifademiz D şıkkı olacak. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, 3 defa çarpılması 2 üssü 3 şeklinde ifade edilir. Doğrudur. 2 üssü 4 16 eder. 4 üssü 2 de 16'dır. Demek ki burası da doğru. 1'in herhangi bir kuvveti 1 eder ve yine 1'e eşittir. Burası da doğru. Bunun hatalı olmasının sebebi nedir bakalım. 5'in karesi 25'tir. Onun 3. kuvveti demek burada 3 tane 0 var anlamına gelir. 25.000 olacak. Bundan dolayı hatalı olmuş. 6. sorumuz 10 üssü 15 kaç basamaklı bir sayıdır? Bu ne demek? 1'in yanında 15 tane 0 var demek arkadaşlar. Basamak sayısına bakarken en başta da 1 olduğu için 16 basamaklı olur. Eğer şöyle deseydi mesela 27 çarpı 10 üzeri 4 deseydi bu da 27'nin yanında 4 tane 0 var anlamına gelirdi. Bu sefer ne olurdu? 6 basamaklı bir sayı olurdu. Şuradaki üst bizim 0 sayımızı veriyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet, kartonumuzu önce 2'ye kesmiş, sonra bir daha 2'ye kesmiş. Bakın burada 2 parça oluşmuş. Tekrar 2'ye kestiğinde 4 parça oluşmuş. 4 parçayı tekrar 2'ye kesseydi arkadaşlar 8 parça 16 parça şeklinde gidecekti. Bakınız 2 parça nedir? 2 üssü 1'dir. 4 nedir? 2 üssü 2'dir. 8 nedir? 2 üssü 3'tür. 2 üssü 4 kaça kadar gelmiş? 2 üssü 7'ye kadar 7 defa kesmiş. 2 üssü 7 parça oluşmuş olacaktı arkadaşlar.
Büyükten küçüğe doğru. Şimdi taban olarak en büyük olanı alıyorum ama bunun üstü çok küçük olduğu için bu 1 çıkıyor. Bakın 7 üstü 0 1'di. Burada üstlere bakıyorum 7, 7. Tabanı büyük olan hangisi? 5 üstü 7. 5 üstü 7 daha büyüktür 4 üstü 7'den. O da büyüktür 4 üstü 3'ten. O da büyüktür 7 üstü 0'dan. Bakın tabanlar eşitse üstlere göre sıralama yapıyoruz. Üstler eşitse tabanlara göre sıralama yapıyoruz. Büyük olan daha büyük oluyor. Burada sayılara bakarken buna dikkat edeceksiniz. Tabanlar mı eşit, üstler mi eşit? İkisi de farklı ise yani 2 üzeri 5, 3 üzeri 4 dedi. O zaman bunların sonuçlarını bulup da yapmanız gerekir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet, işlem önceliğimizde ne yapıyorduk? Önce üslü ifadeler, sonra parantez yapılıyordu. Sonra arkadaşlar çarpma ve bölme, sonra toplama çıkartma, toplama çıkarma ve en son yapacağımız işlem bunları yaparken soldan sağa doğru yapıyorduk. Şimdi 3'ün karesi 9. 9 eksi 1 oldu burası. Yani 8 oldu. 2'nin 5. kuvveti 32 bölü 8. 32'yi 8'e bölersek 4 kere 8 32'den 4 kalmış olur cevabımız. Evet, önce parantez içi, sonra arkadaşlar ne yapıyorduk? Çarpma bölmeye geçiyorduk. Parantez içine geldim. Üslü ifadelerim var. 4'ün karesi 16. Eksi 3'ün karesi 9. 3 bir daha 4. İşlemimi tekrar yazıyorum. 28 bölü 16 eksi 9 7 eder. Artı buraya geldim bakın. 2 çarpı 4. Bakın çarpmayı noktayla ifade ediyoruz. Şimdi çarpma ve bölme arasında işlem önceliği yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Soldan sağa doğru gideceğiz. Bakın buradaki artıyı en son yapacağız. Yani şöyle parantez alalım burayı, işlem önceliği olanları belli olsun. 28 7'ye böldüm 4. Artı 4 kere 2 8. Topladım 12.
Şimdi işlem önceliğini görmek için arkadaşlar bakın burada bir çarpma var. Hemen parantezle ayırıyorum. Burada bölme var. Parantezle ayırıyorum. Şimdi işim daha kolay oldu. Siz de böyle yapın. Çarpma ve bölmeyi gördüğünüzde parantezle hemen onları birbirinden ayırın. 4 çarpı 16 64. Eksi parantez içini yapıyorum. 27 bölü 3 9. Eksi 2. 64'ten 9 çıkarttım. 55 eksi 2. Tekrar 2 çıkarttım. 53. Cevabımız A şıkkı oluyor. Verilen eşitliklerde bakalım. Şimdi 5 ile 4'ü ne yaparsam bu ikisi birbirine eşit olur. Bakın işlemlere bakacağız. Şimdi 27'yi 3'e bölseydim 27 bölü 3 9 çıkacaktı. 5 ile 4'ü toplarsam 9 çıkar değil mi? Bakın demek ki üçgenimiz bölme işlemi ve karemiz toplama işlemi olabilir. Buraya geldim. Şimdi üçgenimiz bölme işlemiydi. Birliğimden yapıyorum. 24 bölü 4 6 oldu. Demek ki bu tarafın 6 olması lazım. Ne olacak? Çıkartırsam artı olur. O zaman yuvarlakta ne oldu? Eksi oldu. Şimdi işlemimizi yapalım. 18. Buraya bölü atacakmışım. 18 bölü buraya eksi atıyorum. Burası da artı. İşlemimi yapıyorum. 18'i 3'e böldüm. 6 çıktı. Eksi. 3'ü 2 ile topladım. 5 çıktı. 6 eksi 5'ten cevabımız 1 çıkıyor. Evet. Yine verilmemiş ifadeler var. 12'yi kaçla çarparsam 60 olur? 5 ile. 60'ı 12'ye bölerek de bulabilirsiniz. 5 kere 12 60. Demek ki burada 5 olacak. 5'i kaçla toplarsam tekrar 5 eder? 0'la. O zaman 20'yi 0'la çarpacağım. Bir sayıyı 0'la çarparsanız 0 yutan elemandır. Daima sıfırlar arkadaşlar o sayıyı kendisine çevirir. Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bir dikdörtgenimiz var. Bir yerden paralel şekilde kesiliyor ve en son bunun alanını bulmamızı istiyor. Alan demek ne demek? Buradaki kısa kenarla uzun kenarın çarpımı demek. O zaman ben buradan kesersem şurada bir A sayım olacak. Burada da 16'dan A'yı çıkarttığımda kalan sayı kaçsa o olacak. Yani 16 eksi A olacak. Alanını bulurken 7 ile A'yı çarpacağım. 7 çarpı A diyeceğim. Artı, çünkü bu oranın alanını bulur. 7 ile 16 eksi A'yı tekrar çarpmış olacağım.
Şimdi 16 eksi A ile A'nın toplamı yine 16'yı vermesi lazım değil mi? Benim iki tane 7 çarpanım. Bakıyorum 4 şıklarda aynı şey mevcut. Çünkü ben bunu kestiğim zaman şuradaki parçayla şuradaki parçanın toplamı yine 16 olması lazım. 3, 12. 15 oldu. 16 olmadı. Gitti. 11, 4. 15 oldu. Bu da 16 olmadı. Gitti. 3, 13. He, bakın burada 16 oluyor. Demek ki burayı ben 3 yapmışım. Burayı da 13 yapmışım. Buradan yani 7 çarpı 3 artı 7 çarpı 13 şeklinde ifade edilmesi lazım benim alanımın. Bir öğretmen ile 20 öğrencisi Topkapı Sarayı'nı gezmeye gidiyor. Sarayın giriş ücreti yandaki tabelada verilmiştir. Aşağıdaki işlemlerden hangisi öğretmen ve öğrencilerin ödeyeceği toplam para miktarını ifade eder? Şimdi bir öğretmen 4 lira ödedi. Artı başka öğretmen yok. 2 liradan 2 lira çarpı 20 öğrencimiz var. 2 çarpı 20 lira da öğrencilerimize ödemiş olduk. Yani 4 artı 2 çarpı 20 olması lazım ifademiz. O da A şıkkında gözüküyor arkadaşlar. Bir düğün salonundaki 80 masanın her biri 10 karanfil ve 5 gül ile süslenecektir. Şimdi 80 tane masam var çarpı 10 tane karanfil artı 5 tane gülüm var. Yani 15 tane çiçeğim var. Kullanılacak karanfil ve güllerin toplam sayısı. Toplam sayısı diyor. O zaman 80 masanın her birine 15, 80 çarpı 15 olur. Burada da ifade eden bizde hangisi arkadaşlar? Evet bakın burada verilmemişse burada çarpı var anlamına gelir. 80 ile 15'i çarpıyoruz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı oluyor. Evet, bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizlere başarılar diliyorum.